Arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orijinal merge şey oynayacağız.
Salamino Penguino. Gangster Futera Criminalera. Crocodillo Penisini. Gorillo Watermelon Drillo.
<sighs>
Alessio! Gangster Futera Criminalera.
Bugün patos patos. <coughs> Tabi yapabilirsem.
Salamino Penguino.
Muhtemelen 20 dakika olur ama neyse. Sorgulamayalım.
Perocello Lemoncello. Alessio! Gorillo Watermelon Drillo.
Oo. Arkadaşlar böyle rastgele şey oluyor.
Penisini. Gangster Futera Criminalera.
Güzel oluyor.
Penguino.
Güzel oluyor da bak yapabiliyorsunuz.
Gangster Futera Criminalera. Gangster Futera Criminalera. Salamino Alessio! Watermelon Drillo.
Bak.
Futera Criminalera. Salamino Penguino. Crocodillo Penisini. Penguinelli Cactusini.
Tamam, güzel. Şeye basalım. Biraz karıştıralım ya. Çok yer kapladı. Ben tabi böyle bekleyeceğim tabi. Vallahi bugün de odamda çekeceğim çünkü evi yıkamaya verdik. Halıları yani derken halıları derken yeni şeyler yıkadılar. Ha, koltukları moltukları yıkadılar. O yüzden bugün de ya Allah burada kalıyoruz. Hı. Bir şey birleştirmedik.
Penguino. Gangster Futera Criminalera.
Boston
Alessio!
Ayındayız.
Lemoncello.
Kış bile değil.
Gorillo Watermelon Drillo.
Aslında kar yağıyor birazcık ama dün birazcık kar yağdı. Neyse.
Crocodillo Penisini.
Bunu buraya atacağız.
Perocello lemoncello.
Tamam.
Gangster futera criminalera.
Salamino pinguino.
Gangster futera criminalera.
Arkadaşlar, bunların birleşmesi lazım şimdi.
Penguinelli cactusini.
Aa, şey. <laughs> İki tane penguini kaktüselli yaptım.
Come here, loser.
Çok kaşınıyor. Herhalde penguini kaktüselliden sonra herhalde Kakaolu virtuoso herhalde. Bilmiyorum. Neyse oynayarak öğreneceğiz. Bilmiyorum. Ha, yeni yükledim.
Oh, I won't give up. You regret this. Oh. Give me more.
Ya Rabbi. Ya Resulallah sen bana sabır ver ya Rabbim. Ne zaman bitecek bu reklam ya? Hani reklamın ömürleri de bitmiyor. Anladın mı sen? Reklamın ömürleri bitmiyor.
Mağazadaki yüzlerce oyunun arasından arkadaşınla oynayabileceğin mobil bir oyun gerçekten bulamıyor musun? Evet ya, çünkü mobildeki oyunlar artık gerçekten çok sıkıcı. Dediğini duyar gibiyim ve senin için Türkiye pazarına daha yeni girecek bomba bir önerim var. WePlay isimli bu oyunda inanamayacağın kadar çeşitli ve birbirinden güzel mini oyunlar bulunuyor. Öncelikle kendini oluşturduğun karakteri güzelce giydiriyorsun. WePlay'de giydirdiğin karakteri tepeden görerek oynayabildiğin, vampirden kaçarken zorlu görevleri tamamlaman gereken bir vampir köylü oyunu bulunuyor. Bu oyun modunda sevdiğin birini öpebilirken sinirlendiğin birini yumruklayabilirsin.
Gorillo watermelon drillo.
Gangster Futera Criminalera.
Perocello lemoncello.
Bu böyle değil ki. Neyse. Krokodilo.
Crocodillo penisini. Orcalero, orcalà.
Orcalero orcala. Sparbanca. Sonra da ne var? Tronsto Turbo 3000 herhalde. Aynen öyle bir şey var.
Crocodillo penisini.
Adlarını biliyorum ben.
Gangster futera criminalera.
Tronsto Turbo 3000'den sonra Trokulu Belatustus. Sonra da Potospot. Boss.
Crocodillo penisini.
Boss yaratık Potospot.
Perocello lemoncello.
Cello. Sukmunişbo. Gorilla Watermelon Drino.
Ha. O zaman bir şey daha yapalım. Arkadaşlar yeniden mi acaba penguini kaktüselli yapsak? Sonra zaten orkaları orkalayla birleştirecek. Tronsto Turbo 3000 olacak. Aynen. Tronsto Turbo 3000. Hadi. Zaten sabah köründe video çekiyorum zaten. Ablam, annem biliyor zaten. Sabahın köründe video çekiyorum zaten. Ya ama hiç abone olup like atmıyorsunuz. Neyse.
Roman olur yazsam seni. Şu semada yıldız gibi gözlerin gözlerime renktir beni.
Hadi ya.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin. Yalan.
Gangster futera criminalera. Orcalero, orcala.
Ay yaptım. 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 Yes. Arkadaşlar sizin sayesinde. Evet. Şimdi orkaları orkalayı nasıl yapacağım ki? Yine. Parmağım da çıpasım geliyor ya. Bakın. Evler. Dur size yakınlayayım. Burası da bizim evimiz. Ah. Başımı vurdum. Başımı şuraya vurdum. Ah. Çok feci ağrıyor. Neyse ama bir şey olmasın ne olursa olsun. Allah'ım bu hastalık niye bitmedi? Daha Temmuz ayına geldik. Fark ettiyseniz şu an Temmuz. Fark ettiyseniz. Hadi hadi birleş.
Watermelon Drillo.
Aa çok az kaldı. Yaparız. Sıkıntı yok. Benim adım Kral Yavuz. Yapar mıyız? Yaparız.
Alessio!
Gangster Futera Criminalera.
Hastanede Fitto Gangster. Yok, yeniden şey yapacağız. Arkadaşlar videoyu 11'de bitireceğim. 11. dakikada. Çünkü çok uzun olunca video atamıyorum. Bunu çok uzun olunca atabiliyorum da şey yanlışlıkla iptal tuşuna basıyorum. Olmuyor. Tekrar uğraşıyorum. Neyse. Ama sizin sayenizde yaptım.
Who will lift the trophy and etch their name in history?
İyi ki varsınız.
Hey everyone, this is Timo, gameplay producer.
Öf.
And Antoine, community manager. We're excited to tell you all about our new game mode,
Neyse. 10 dakika oldu.
Club Challenge. This is a PvP-based mode where you select and play with an authentic club team.
Bit artık bit. Neyse.
Compete in head-to-head matches against other opponents in a knockout tournament.
6 dakika kaldı şey zaten.
For launch, we are focusing on La Liga and the Premier League.
Ve hatta çok uzun yapacağım videoyu. Detron satı bu 3000.
L.
O zaman.
Nelli Cactussini. Gangster Criminalera.
Hadi. Hadi. Üf, hadi ya.
Renault Struzzo Turbo 3000.
<gasps> Turbo 3000. Sizin sayenizde ya. Puh. Bir de onu da yapma. Bela dus dus. Ne arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Hadi görüşürüz.